Merhaba değerli arkadaşlarım. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Kütahya'dan, köyümüzden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Ülker Hanım, biz nereye geldik şimdi ya da nereye gidiyoruz?
Biz Hamiş ablalara gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Hı hı.
Şükrü amca biliyorsunuz bizim e, kabak odasını, eşya odası, kiler gibi diyeyim. Tam kiler gibi değil de onu yapmada bize yardımcı oldu sağ olsun.
Evet. Hı hı.
E, ben çalışamam dedi, yetmiş dört yaşımdayım, on sene oldum ustalığı bırakalı, el işini, inşaat işini dedi. Biz de rica ettik Şükrü amca bu konuda bize yardımcı ol, destek çık dedik. O da dedi ben temelden başlarım, size bitesiye kadar yardımcı olurum, elimden ne geliyorsa dedi. E, hal böyle olunca birlikte yaptık. Dün de çatısını geçirdik Allah'ın izniyle. Aslında bugün içinin sıvasını yapacaktı Şükrü amca. Biz de işlerimiz var dedik. O da ben de bir dinleneyim, sebzeleri sulayayım falan dedi. Bahçemle ilgileneceğim dedi. Ee, Şükrü amca Şahin'e harç kar demiş. Şahin de harç karmış. Şükrü amca ne tepki verecek bakalım onu söyleyelim.
Hadi bakalım.
Yani arkadaşlar şöyle. E, yarın sabah sıva olacak. Bugünden bir gün önceden harç karmış Şahin. E, bu sabaha kadar donarsa, donacak olursa Şükrü amca onu gece sıvaması lazım. O harcı bitirmesi lazım. Bakalım ne diyecek, gidiyor. Hamiş abla. Ha Hamiş abla. Şükrü amca.
Şükrü abinin arabası burada.
Burada.
Bir olasılıkla evde yani.
Gel sen bakalım evdedir. Yok ha bahçedeler mi? Gel bakalım. Havuz dolu.
Havuz dolu.
Hmm. Şükrü amca. Hamiş abla. Guu! Neredeler?
Uyuyorlar mı?
Aa.
Uh geldi. <laughs> Alarm geldi. <laughs>
Hamiş abla. Guu! Şükrü amcam nerede? Sen bu başımıza geleni, başımıza geleni ne istiyor şimdi? Ne geldi? Şükrü amca Şahin'e demiş.
Hmm.
Sen demiş harç kar demiş.
Ne zaman?
Ne zaman? Dün demiş harç kar böyle böyle.
Haşlar demedim diyor. Ben dinlenem dedim diyor. Yarın diyor.
O da ne? Biliyor musun benim eşim de değerli eşim.
Ha.
Harcı karıyor, bir güzel çimentoyu da katıyor. Ne olacak şimdi Şükrü amca kalksın sıvasın dört el arabası, iki top, iki çimento torbası harç.
Ne zaman?
E, karmış işte öğleden önce.
Aa bu ya.
Ne olacak şimdi? Şükrü amcam nerede?
Ne bileyim ben?
Şükrü amca nerede?
İçeride.
Şükrü amca gel başım.
Şükrü abi sen bana harç kar demedin mi?
Bu da harcı bir güzel çimentoyla karmış.
Yok.
Bir gün önce harcı kar dedin, hazır olsun dedin.
O,
Karmış, Şimdi yürü yürü.
Şimdi ha
Ha?
Evet yürü, sabah da vardı.
E sen bana yarına haç hazır olsun dedin. Bir gün önce gar dedin.
O ha, şeyli kireçli haca demişti
Şükrü amca giyin giyin.
Ha?
o. O kireçli haca demiş.
kireçli ağaçları.
Öyle mi?
İyi ya.
O,
Karmış. İki torbada çimentoyu atmış.
kırk iki buçukluk çimento da attım. İki tane.
Şükrü amca durma.
o çimentoyla karılmaz.
Durma, sabaha kalır mı? Bak bak.
Vallahi billahi dur dur dur.
Sen ona haş kar mı dedin?
Haşkarda dedim kireç çimento atma dedim.
Hı.
O dedim süze acı suyu gider çimentoları kullanırdı.
Atmış bir güzel bal gibi yapmış, bu öğleden önce oluyor. Ne olacak şimdi?
Vallahi donmuştur o.
Bir de şey kırk iki buçukluk.
E ne edeceğiz?
Vallahi don bakamı gidemem belki.
Şükrü amca gel. Şaka yap.
Gel gel gel. <laughs> Gel Şükrü amca şaka yaptık.
Şaka yap.
Gidiyor duymadı gidiyor şaka yaptık diye.
Şükrü amca şaka yaptık ki kireçten kalmış.
Gelin karpuz kestiydim.
Ee, yenge
Karpuz mu öldü?
Al gel, al gel.
burada. Şükrü amca şaka kapat.
Bir kandıram Şükrü amcayı dedik ya.
Öyle olsa ben böyle gülebileyim mi abla?
Tövbeler tövbesi olsun yarabbim.
Ay Allah.
Sen ne yaptın Şahin, ne yaptın Şahin dedim.
<laughs> Yazık ya.
Deme mi döndü?
Ha, hadi diyor.
Çimento kattın mı? Hor oturamam, hor
Ha,
Tamam.
oturamam. Hor oturamam.
Hı. Yazık ya vallahi.
Ee, sen deme.
<laughs>
Çimento kattın mı?
tabii iki torba. Ha tabii.
O çimento dona.
Ha.
Kireç olsa.
Şimdi ilk önce bu beni kandırdı. Hacı gardım dedi. Ben böyle bir baktım. Nasıl dedim. E gardım yarın sıvaya. Şahin sen iyi misin dedim. Çimento var mı? Kattım dedi. Şükrü amca gar dedi dedi.
Ülker baktım Ülker kavga edecek hemen.
Tövbesi olsun yarabbim tövbe. <laughs> Şeyle kirecine.
<laughs>
Kirecine onu evveli karlı bir şey olur. Ondan sonra şey ettikçe, tükettikçe hani çimentolu hacı tükettikçe karasın.
Hmm.
Şey öteki kireçli hacına.
Hmm. Ben önce bu bir
Bak biliyor ya Hamiş abla biliyor bak yani. Ha.
Ben bir, ben bir koca ev yaptık.
Ha.
Burayı yaptık.
ama usta karısı ya.
Ee, evet.
Burayı yaptık. Köydeki ev yaptık.
Hı.
Onu ha, şeyli kireçli hac evveli karılı adam akıllı şey olur.
Hı hı.
Onun gay ondan böyle böyle çimento kata kata öyle sıvasın.
Ha o ayrı oda duru mu yaş?
O, o ayrı duru.
Yaptım hinci ya öyle.
Kaç araba yaptın?
Hı? Altı el arabası.
Kaç araba? İyi o yeme.
O ayrı duru.
Hmm.
Hmm.
Ona çimento kattığını onu ayırdın mı? Onun üstüne çimentoyu katarsın. Onu karıştırırsın adam akıllı
Görüyor musun?
Tabii.
ondan sıvanı.
Yani Hamiş ablanın kocası usta olunca kadın da usta olmuş.
<laughs> Biliyor.
Ablanın başına şeyde bu betona bir yapıyoruz. Yukarıda çatıya çakıyor.
Ben beş onu ne bileyim, beş beşi ne bileyim.
Hmm.
Ustalık mı yaptım da biliyorum.
Hı hı.
Eki dedi beş onu ver dedi. Ey yarabbim. Ben beş onu bilmiyorum ki.
Nereden bilsin kadın beş onu yani?
Beş onu biz ne bilelim değil mi? O zaman beş onu bilmiyordum.
Hı, ben
Ben de bu sene öğrendim.
hı, beş onu beş beşi beş beş öyle ensiz oluyor. Beş on enli oluyor.
Bir kıyı, bir kıyı on santim, bir kıyı beş santim olan değil mi beş on?
Hı, evet, evet.
Hı, neyse.
Bak bu duvar. Hı hı.
Neyse bu. Nakını dedim ben. Hono dedi öpökeli. Alıverdim onu. O beş onumuş. Ensiz olan da beş beşmiş. Ne bileyim ben.
Hay Allah'ım ya.
Ee, ne bilecek?
Ya.
Ya.
Bak bu duvarı Şükrü amca yaptı.
Şükür abi. Yedin mi lan numaramızı?
Dedi,
Hı?
Vallahi
giyinmeye gidiyor.
Ne?
Yedin değil mi?
inandım.
Şey aç mı gelecekler giymek?
Vallahi şimdi e, tam bilsen
Şahin, dişçi gelecek gene.
Hı.
yapmazsın. Yarı biliyorsun, yarı bilmiyorsun.
Onu.
Hana tam akıllı iş olmaz. Yarı deli yarı deliyle uğraş. <laughs>
Ne diyorlar? Yarım doktor candan, yarım hoca maldan mı öldürür diyorlar. Ne diyorlar onu? Hay Allah.
Debeledim.
Önce ülkene şaka yaptım. Baktım durum ciddi. Şaka şaka dedim yani.
Bana dedi,
<laughs>
Al gel sana.
Şahin de, neredeydin dedim. Harcı gardım dedi. Öyle bir durdum. Nasıl gardım dedim. Çimentosunu dedi, kirecini kattım, yarına buz gibi hazırladım dedi.
<laughs> Ya
Nasıl yani dedim Tekira. Sen kire şey çimento da kattın mı dedim. Kattım dedi. O kırk iki buçukluğun iki tanesini kattım dedi. Nasıl yani dedim.
Hayır.
Bir hopladı.
ben kandım, Şükür dayı da kandım.
Öyle dedim valla. Ben dedi kandım inandım dedi. Ama baktım babuş bağlı şaka şaka dedim yani. <laughs>
Kalbim ince çünkü.
He? Ne dedi? İki toba çimento mu gitti dedi. Gitti dedim.
E sen dedim böyle çalışmayacak ya dedim. E bana yap dedi, bir bildiği vardır dedi.
Şükür abi yap dedi dedim ya. Adam hacı yığ bir gün önceden dedi. Ben de yığdım dedim yani.
Şahin dedim sen iyi misin dedim. Aklın yerinde mi dedim. Ondan sonra ay Allah nerelere gideyim dedim. Dedi o zaman şaka şaka dedi. <laughs>
Neler, nerelere gidip de sağlığı olduğundan sonra ne yaparız? Çıra, çırayla ben inanır mısın?
Gece şu... Hmm.
Çırayla sıva yap.
Cidden mi?
Vallahi çırayla.
Tabii.
Bak giyindiydi yürüyordu görmüyor musun?
Elektrik yoktu o zaman bak.
Giyinmeye gidiyordu.
Giyinmeye gidiyordu yani.
Gel Hamiş abla otur.
He.
E, şey sandalyeleri
Yengay gegay.
Ya ben getiririm sen otur.
Biz getiririz, biz getiririz sen.
Şey,
Gel getir.
Otur, otur sen. Ben, ben getirin otur
birini getirdim de.
Ben getir, getir, ben getir.
sen ona mı gittin sen?
Ben birini getirdim.
Ben ben otur yerine sen. Ben getiririm.
Ne kuru diyorsun Hamiş abla?
Semiz otur.
Şey, Semiz.
E bunun bana bak sapları yok.
Dün kıydım. Hı?
Sapları.
İnce kıydım.
Hayır öyle o sert sapı yok ya.
Hmm.
Var.
Allah Allah.
Var işte. Hı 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 bak hı.
Çok güzel kıymış.
Hmm, ufak ufak.
Şey o buruştu
Ha.
İnce kıymış da ondan yani.
ya. Çok ince kıydım onu
He.
Hmm. Bu tatlı oluyor.
ben kurumuyor diye.
He.
Hmm.
Anıl.
Gel gel bakalım.
Var. Sap.
Karanlığa kesilverdi.
He.
Hmm.
O günde Olunca yatacağız, geç kaldık. O zaman araba buraba yok.
Şey o, o sandalyeyi de getir Şahin'e.
Bu yanına geleceğiz.
Şimdi ben o, o yanına
Otur şuraya.
Ceyranlar kesilmedi.
oturacağım.
Biz yedik karpuzumuzu şeyimizi.
Adama dedim çıra var mı dedim.
Otur iki dakika
Var dedi. Sıvıyı yaptık, tirfil olacak.
Biz de yedik de biz Tepeköy'e gittik.
Duvarı bitirdik, tirfil olacak.
Eyvah.
Geldik.
Hmm.
Var dedi.
Azıcık yatıyor gibi şey ettik.
Saç da var mı var. Yak şu şura go.
Kalktık.
Kapıyı pencereyi aç.
Sacı ne yakıyorsun Şükrü abi?
Sacın üstünde yakıyoruz çıraları.
Ha
Ev,
Şurayı saç
çıraları ha.
evin ortasında, evin ortasında.
Yok. E,
Baca da değil.
Anladım.
e Şahin
Baca yok zaten.
Tamam.
şey e, çıra evi yakar diye saç koyuyorlar işte.
Tamam. Ha.
Tabii.
altına saç koyuyoruz.
Hmm. Hadi
Kaçıralım.
Ha.
amşenge yanaşın biz
Sür.
Yürü.
hem karpuz yedik hem dondurma.
Sür Allah sür. Sür Allah sür. Olmamıştır buya dedim.
Şeyden geliyoruz, Simav'dan geliyoruz.
Sabahla bir kalktım. Vallahi
Hı.
Kapıyı camı verdik geldik.
gündüz öyle o kadar düşüremez.
Hı.
Önce
Yok ya.
Allah tarafından
verdik de odan geldik.
O da
kaymak gibi olmuş.
Gitmeden bana şaka yaptı. Ben dedim Şükrü
Maşallah ya.
Velhasılı ne olur?
amcaya verdik kapıyı camı diyem dedim.
Çekeriz seyarı, sıvarız.
O da dedi Şükrü amcayı da kandıralım hadi dedi.
Niye heder olacak?
He. Gidiyor mu da Şükrü amca giyinmişti zaten.
Giyinmeye gidiyordu. Hadi o zaman durmayalım dedi.
ee, e, çimento o kadar o taş olur o.
Hı.
Hı.
Onu taş olur mecbur sıvıcı.
kırk iki buçukluk dayanmaz vallahi, hemen anında.
Anında evet.
Hı? Oturun.
Hadi Şükrü amca.
Ver gel.
Biz karpuz yedik, dondurma da yedik, Simav'dan geliyoruz. Kapıyı camı da hallettik.
Kapıyı camı da o zaten cam rüyama <laughs> girmiş, açmışsınız.
Camı. Adam.
<laughs> İyi dedim ben.
Hmm, açmadık gay camı.
Orayı açmadık ha Şükrü amca.
Açmadık. Açmaya çalıştık da açmadık.
Eski yeri kaldı yani.
Açmayam gay dedik. Vardır bir hayır.
Nereye o?
Hiç kapıdan yanında olsun cam dediydik öyle sizinki gibi.
Hı.
Ee, baktık zor dedik açmayan vardır bir hayır unutturan Allah. Unuttuk. Aslında kapıdan açılacaktı.
Unuttuk.
Kapının yanından öyle.
Ben topal pencereli kapı düşünüyordum orada.
Hmm.
Ee, ya kafalar bir yerde durma yok mu?
Biz bile unuttuk Şükrü amca. Arkayı ördük gay tek cam yeterli olur abla ya.
Ben hele bak, hele
Kiler ya.
Hı.
inadına çabuk aklımdan geçiyor.
Yeter tek cam ya.
Hmm.
Bir dakika işte ya bir cam.
Kafa çalışıyor bir
Bir
Ee,
anda toparlıyor
cam yeter ya bu
yeter bir cam bir
ama
hmm.
şavklık oldu mu yeter.
çabuk dağılıyor.
Yeter yeter.
Tabii.
O huguyu da öyle askıdan da bir cam.
Hı.
Kapı da var.
Neyse hayırlısı olsun.
E, kapısı kapıya da şey hani
Kapı da var abla. Odan da açar.
Sen e, kirecine
camlı kapı oldu mu
Kardım.
gardın hacı.
Tamam.
Hazırladım.
ondan da şavk olur.
Temizledim tertemiz sen dediğin gibi.
Tamam.
Süpürdüm. İçeride ne varsa boşalttım.
Öte başlık bu yandaki duadan başlayacak.
İskeleyi kurmadım emme. Hazırladım yerlerini. Sen belki hani nereden başlayacağını bilmediğim için.
Tamam.
Harcı da yaptım. üç torba kireç attım içine. Altı el arabası kum çektim.
Tamam.
İyice karıştırdım. Hazırladım. Hamur haline getirdim. O şekilde bekliyor.
Onu ayarlarız. Yani
He.
Onu ayarlarsınız o.
kireç, acık kireci azalırsa olur.
Şükrü amca.
Neden?
Heh.
Yetmeyi verebiliyor kireç.
Az az edem olur dedi.
He, az az ederiz.
Şükrü amca şey e, dün Ramazan demiri attı oraya hani tuğlalar inmesin diye. Buradan kesem dedi ama akşam namazı okundu.
Kapıda uğraşırken biz de o gitti baktık dedik, bir de tuğlalar ne göçüveri dedik. Hiç ellemeyem gay. Yeter bir cam dedik. Yeter bir cam.
Yeter ya,
Yeter yeter.
Yeter yeter.
yeter yeter.
Bana göre de yeter.
Emme kapının kolunu ben değil.
Kilere zaten çok cama gerek yok ki.
Ne, ne çektim camdan
Ya
Karanlık olması lazım.
sıkıyordum. İki de anahtarla açılıyor ya abla.
kiler olup da biz on kişilik, beş kişilik yiyecek bir şey olmayacağız.
Tokmak yok. Sizin tokmak var değil mi burada?
Tabii canım.
Ha, tokmaksız, kolsuz kapı.
Kabak koyacağız, patates koyacağız, soğan
Anahtarla sık sık
Depo, depo, depo.
koyacağız.
açıldığından sık sık açı her gün
Beş onda
O da
giriyorum çıkıyorum.
şişe bir de giyim
bozuyor bir şey diyor.
İçinde kırılıyor ikide bir.
kuşam eşyası koyarız.
Camdan şey diyor,
Depo.
Öyle bir şeyler.
her şey diyor beş yüz lira kilit parası.
Ha sizin ihtiyacınızı
Hı.
Dedim
rahat görür.
Görür inşallah.
Ramazan ayı ne olacak dedik. Bol da var.
Bu bitki Şükrü amcaların bahçesinde kırlangıç otu arkadaşlar. Ee, sinüzit ve göz rahatsızlıklarında kullanılıyor. Şöyle sarı sarı çiçekleri açmış. Ee, değerli bir bitki. Ancak bunu bilinçli kullanmak gerekiyor. Ee, göze damlatıldığında yapraklarından bunun kahverengiye benzeyen bir süt çıkıyor. Ee, bu sütü göze sürdüğünüzde ya da damlattığınızda büyük acı ve e, yanma hissi veriyor ve e, daha sonra şu anda bakın şöyle işte kopardık. Sarı buradan bir jel çıkıyor. Bu sarı jeli gözümüze sürdüğümüzde göz rahatsızlıklarında iyi geliyor ve e, göz daha iyi görmeye başlıyor. Tabii ki bunu yapabilmeniz için uzman kişilerin olması gerekiyor. Kesinlikle kendi başınıza denemeyin. Allah korusun gözünüzü kör edersiniz yani. O yüzden e, mutlaka ve mutlaka bilen birisi tarafından, bu otu tanıyan birisi tarafından yapılması gerekiyor bu kırlangıç otunun. Bizim köyümüzde yok bundan, başka bir yerden gelmiş arkadaşlar. Dur vereceğim.
Ve
Evet, Ülker Hanım'a şimdi yaprağı veriyoruz.
Yaprağı veriyor.
Ama Ülker Hanım'ın gözüne bunu damlattık var ya, Ülker Hanım acısı tarifsiz diyor yani.
Yakışı yakışı.
acısı yok.
Gözüne damlatınca çok yakıyor değil mi?
Burada acısı var. Zehir gibi ama göz anlatılmaz. Yani dayanabileceklerini zannetmiyorum ya. Ben
Hı.
İttiriyorlar ya.
çok acıya dayanıklıyım ama
Evet.
bu başka bir şey ya. Anlatılamaz bu. Kemiklerini sanki bıçağa sokup çıkarıyor. Yüz kemiği, beyin. O göz yakması zaten bir kürek göz koymuşum gibi. Havuda, havuz, şu etraf açık olsa havuzun içine atlayacağız. O kadar.
Göremiyor hiçbir yerde.
Ee, canlandı bak o.
<laughs>
Hı, gördün mü abla?
O sonra sonra gaya açılıyormuş.
Çok sürmüyor işte.
Yaprağını da yedik.
Yaktığına göre çok sürmüyor.
Hmm. Beş dakika sürdü herhalde değil mi?
Sürdü.
Sürdü sürdü. Bayağı sürdü.
Hı.
Acısı mı?
Hı.
Hı.
O ilk yaktık, yakıptıktan sonra kaç dakika geçti bilmiyorum ama yenge de
Hı.
Tarifi yok ya. Yani hani böyle acıyor değil mi?
Tabii yakıyor diyorlar, yakıyor.
Köz, bir kürek közü getirdin gözümün yüzümün üstüne koydum gibi.
Hı. De, gözüne dökmüş.
Saniyede daha değer değmez. Ne biçim bir etki ya bu?
İşte diyor.
Hı.
Hmm.
Onun şeysi oldu mu etkiliyormuş hemen.
Ha.
Daha bir elimi sürmeden bağırdı yanma diyor.
Yakıyormuş, öyle diyor.
Hmm. Şimdi nasıl durum?
Bak bana diyor Adnan, ayaklarımda şey var benim.
Hı.
Onlara tırnaklarına sürana diyor. Süt, mantar var.
Mantar mı var? Tırnak. Hı.
Ona şey etti diyor, sür diyor bana.
Sür hele o ayağı bu kadar olmaz abla. Bu göz berbat.
Bunu mu sürdü?
Ya.
Kırlangıç otunu mu sürdü?
Hı, onun sütü o şey çıkan şey yok mu?
Hı.
Ben
Aa, tırnaklarının öyle etine sürdü.
Hı.
Nurgül diyor damlattırdım acık yaktı diyor. Çok yaktı diyor. Sonra gözümde görmeyi fark ettim dedi. Senin Nurgül o gün.
Hı.
Ben bu kadar yaktığını bilmiyorum ablam. O çok.
Yaktı yaktı.
<laughs> Yakıyor diyorlar da bilmiyor.
Bilmiyorum.
Yakıyor, biz bilmiyoruz ki.
Yakıyor diyorlar da biz damla damladıysan öyle sanıyoruz. Bu başka bir yakma.
Aa, aha işte onun da hı.
Yani normal değil. Bak şu anda sanki bura bıçağı batırıyorsun çıkarıyorsun.
Arkadaşlar
Onun da işte böyle iki gözüne de sürdü. Senin bir gözünde.
şu otun işte bu kırlangıç
Hmm, iki gözünce
Onun iki gözünde.
otunun
dayanılmayacak. Ben sana ne diyorum? Havutun etrafı açık olsa aşağı atacaksın içine sanki kürek.
Bak bak ne edeceksin sen?
Hı.
Öyle bir sıkıntın varsa, faydası oluyorsa bu geliyi geçer bir daha yap.
dener misin Ülker Hanım bir daha?
Şu anda belki görmede iyileşme olursa katlanabilirim de. Şu anda hiç tavsiye etmiyorum bile. Hani çok acıdığı için.
O bu geçecek bu.
Hmm.
Geçecek bu.
Şimdi
Uyuyacaksın, uyanacaksın da öyle fark
Onun şeysi geçecek.
he, evet.
edecek.
Şimdi yavaş yavaş biz gidelim. Şükrü amcaların iş gücü vardı.
Otur bu.
Tamam.
İşte dünyanın işini kim?
Aç abi ya.
İkisini etsen nasıl edeceksin?
İkisine değdim kesin şura çıkıp havuzun içine atlamaya kısam insan
<laughs>
Allah'tan,
değil.
Nurgül neden ikisine bir damlattı ya.
Allah'tan havuz yakın Ülker Hanım burada.
He?
Nurgül'ün iki gözüne de etti.
Ne etti o Nurgül ya? Bağırmadı mı?
Ne bileyim ben. İki gözüne de ikisine de ettiler. Hemde'nin iki gözüne de ettiler.
Hmm, bu gözümden de yaş akıtıyor.
Aktı yok ha işte.
Burnumdan akıtıyor.
Onda o gün Durgut'un iki gözüne de ettiler.
E o Durgut nasıl dayandı? Ne etti abla? Çok merak ediyorum.
Ne bileyim vallahi mangır gibi yüzü gözü kızardı. Mangır gibi kızardı.
Kızarı da yeni damladınca ne etti?
Yalnız o övceledi.
Bilmiyorum.
Benim sıkıntı buralarda da var dedi.
Hı, kaşlarını
Övceledi.
Öyle.
övceledi.
Anne da mı sürdü bundan?
Hı. Aa, sürmedi de.
Anılanı övceledi.
He.
Atlanı övcele dedi. Ağrıyorsa ola dedi.
Oğlan ağrıyorsa demiş öyle fırlan övceli demiş, ben görmedim.
Heh, burla bak övceleyeceğimişsin işte.
He.
Şimdi bu yavaş yavaş geçiyor. Az bir ağrı şurada kaldı.
Geçen ay
Sanki dişlerimi söküyorlar gibi bir şey ablam ya.
Vay be.
Kerpi, hani norfinsiz kerpiden de sokuyor gibi ya.
onlar da öyle dedi. O gün hı, o gün Turgut burada öyle oturdu ki yüzü gözü böyle ciğer gibi kızardı.
O kadar bir şey.
Allah Allah.
Da şöyle eğiliverdi, akıyordu. Fırlanı övceliyordu, övceliyordu. O şeysi geçti.
İyi geçti gay dedi.
Allah Allah.
De bara bak.
Faydalı bir şey bu vaziyet de işte
Abla sen abdestini mübdestini al yaptırsın.
sıkıntısı olan etmem benim yok Allah'a şükür öyle şimdi.
Hiç kalkamayacağın yere otur yaptır. Bir kovada su koy yanına, baktın olmuyor, kafanı sok içine. <laughs> Öyle bir şey yanıyor.
Acaba suda geçiriyor mu ki yani?
Şükrü amca yanıyor. Hani bu acıdan öte köz koysun yani, közden kaçın desin.
Yanıyor dediler ya.
Öyle bir şey ya ablam. Hani öyle yanma değil. Közü nasıl ateşi tutarsın eline nasıl dayanacaksın öyle bir şey ablam.
E, tamam öyle de nanana çok yakıyor dedi.
<laughs> O vallahi bir hani onlar diyor ya çok yakıyor diyor. O hikayeymiş. Biz onları çok anlamamışız. Başın bir yaşa da gör.
<laughs>
<laughs> Hmm.
İşte onu bu diyorsun yaptıran diyorsun Şükrü amcana.
Hmm.
Bu da acısına dayanamam diyor.
Abla ben sana diyorum bak, ben bir daha sefere bir kova suyu korun yanıma. Ciddi söylüyorum.
<laughs>
Baktım olmuyor, kafamı sokarım. <laughs> O kadar yanıyor.
Kafanı sokunca geçecek olsa sokarsın.
Acaba geçiyor mu suda? Daha çok etkisi mi artıyor?
<laughs> Ne, belki et daha etkiliyor.
Onu denemek lazım yani.
Bir daha yaşayamayacağım herhalde zannettim. Ne diyorsunuz siz, o kadar <laughs> kötü.
<laughs> Ülker Hanım değmesiyle zıpladı havaya. <laughs> Ne oluyor dedim ben. <laughs>
İşte vücut hemen algılıyor onu.
İşte.
Hemen algıladı.
Ee,
Hı.
Çekiyor.
Allah Allah, bu kadar etkili bir
İşini orada yani.
Hı.
şey görmedim ya. Nasıl bir şey ya değmesiyle daha.
Etkiliyordu. Sen ne diyorsun ben sana? Nurgül'ün ho da etti gözlerine. He, bir zaman kalkamadı.
Oh ya.
Hı?
Hani derler ya, başkasının anlattığı, evet hani hikaye gibi gelir başkasının anlattığı derler.
Kalkamadı. Ama faydası oldu dedi. Tabii dıştan hikaye gibi gelir.
O yakıyor diyor onlar da böyle bir yakma, bu başka yakma, köz eğsi değilmiş gibi bir yakma.
Bir de güleceğim geldi. Ülker Hanım zevkli sen. Sür bakalım. <laughs> Sürmesiyle Allah yandım gidiyor.
Ben onu ne bileyim hani böyle olduğunu bilmiyorum ki ablam ben hani.
İşte ben de bilmiyorum da o gün Durgu'da hurda şey etti de olduğun yerden kımıldama dedi Durgu'da.
Evet.
Sen bak evet val yanlış ama <laughs> gerçekten bir kovası bu.
Dünya mı karanlık yoksa ben mi görmüyorum diyor. Arıyor ben ne diyeyim diye.
Ama nasıl bir şey?
De sonra onun iki gözüne de ettiler de fırlan da kırıyor dedi o.
Ee,
Fırlanı da elinle ölçele dedi.
Sen temin nasıl öyle akıdı ipli iplik de akacak daha da tutuyor.
Hı?
Giden biz Hamiş ablanın işi gücü var.
tamam.
Ben de bir yatın ablam.
İyi bakalım hadi bakalım. <laughs> Tabii gitti Ülker Hanım.
Bak daha akıyor görüyor musun yaşları?
Oh ya aksın aksın.
Aksın aksın. Aksın onun da aktı Durgu.